Çoban. Bir dakika oğlum, bir dur lan, sen ne kadar çırpınıyorsun lan. Merhaba arkadaşlar, Mor Koyun T V kanalından herkese sevgiler, selamlar. Bugün size kuzuların bakımından bahsetmek istiyorum. Biz meraya dayalı hayvancılık yapıyoruz. Meraya dayalı koyunculuk yapıyoruz. Biz kuzu bakımı genellikle ilk iki ay, iki ay, iki buçuk ay bu şekilde kuzular biz annelerle birlikte bakıyoruz. Burada besliyoruz ve bu iki ay çok önemli. Geriye kalan yani o yedi sekiz ay geriye zaman kalıyor. Satışa kadar olan süreçte o iki ay, bu ilk iki ay çok önemli. Eğer bu ilk iki ay kuzu yanık kalırsa, annesini emmezse kuzular çok kötü etkileniyor. Ee, ileride gelişim sağlayamıyor. Yani mesela bizim bir tane çıplak reis var. Çıplak reisi görüyorsunuz. Çıplak reis yavruyken ilk iki ayında yandığı için, düzgün süt ememediği için, yaylada sıkıntı çektiği için çıplak reis artık hiçbir şekilde ne normalde koç olabilecek olan bir kuzuyken artık atıl durumda, hiç gelişmiyor da. Ee, o yüzden kuzuların ilk e, zaman doğumdan sonraki ilk günler çok önemli. Şimdi bir kuzu doğdu arkadaşlar. Birkaç saat içinde o kuzunun annesini kesinlikle emmesi gerekiyor. Yani şu kuzulardan bir tanesini ben alayım kucağıma, size bir de anlatayım. E, genel sağlığı nasıl olmalı? Tüyü parlak olmalı. İşte bilmem ne. Şimdi bu kuzu doğdu. İlk birkaç saat içinde hemen annesini emmeli. Annesiyle birlikte en az bir iki gün zaman geçirmeli. En az bir gün, en az yani bir gün annesinin yanında olmalı. Annesi ile kuzu birbirini tam sahiplensin, kabul etsin. Hatta imkan varsa tekli bölmeler süper olur. De işte bizde o imkanlar yok. Yani biz biraz böyle kapalı sistem değil de meraya dayalı hayvancılık yaptığımız için o imkanlar bizde pek e, olmuyor. E, yalnız biz şimdiye kadar on beş gün oldu, yirmi, yirmi güne de yaklaştı doğumlar başlayalı ve kuzular her her bir girin içeri. Bırak, bir bırakmıyorsunuz iki kelime konuşalım ya. Hadi gir içeri. Hadi. Şunları bir içeri koyalım. Hadi. on beş gün çok önemli. Kuzu annesinin yanında sürekli süt içmeli. Biz artık kuzuları yarın ayıracağız. Kuzular yeme başlayacak. Ben bu kuzuyu <laughs> niye böyle zorla tutuyorum? Size biraz sağlığı hakkında, kuzunun gelişimi hakkında bahsetmek istiyorum. Şimdi kuzu, bir dakika oğlum, bir dur lan, sen ne kadar çırpınıyorsun lan. Bir dur şöyle bir kucağımda bir dur. Bir dur amcanın kucağında bir dur dur. Tamam. Tamam, seni sana bir şey yapmayacağım, söz. Sana bir şey yapmayacağım, söz. Bir dur. Bak.
Bir kuzu ilk önce yani bizim bu ırk koyunlarda şu kuyruğunu top, yağ tutmalı kuyruğu. Yani bir on beş gün içinde şu kuyruk bu şekilde gelmeli, yağ tutmalı. Kuyruk kıvrılıp ters dönmemeli. Tüyü parlak olmalı. Şöyle tüyüne baktığımız zaman canlı bir tüyü olmalı. Ve kuzu <laughs> bir dur oğlum. Seni bırakacağım oğlum, sen yaramazsın. Kuzuları zaten detaylı size göstereceğim. Kuzular böyle canlı olmalı. Kuzuya böyle baktığın zaman hırri deri birim. Neyse. <laughs> Dur kapıyı kapatayım. Şimdi bu ses iyi anlaşılsın arkadaşlar. Ses eğer iyi anlaşılmazsa ben ne dediğimi de şaşırıyorum. Neyse. Şimdi nerede kalmıştık? Heh. Şimdi bir kuzunun sağlığı, kuzuyu size gösterdim yani. on beş gün içinde kuzunun kuyruğu yağ toplayabilmeli. Kuzunun tüyü parlak olmalı. Kuzunun herhangi bir yerinde mayıs, yani mayıs dediğimiz o e, sıvı bir şekilde dışkı atması falan olmayacak. Çünkü eğer dışkısı sıvılaşırsa o kuzu sağlıksız demektir. Demek ki bağırsakları düzgün çalışmıyor ve kuzu yediği e, yiyecekleri sıvı bir şekilde dışarı atıyor. İshal yani. Tıpkı insanlarda nasıl ishal olunca bağırsaklar mineral kaybeder, düzgün çalışamaz, görevini yapamaz. İşte vücuda gereken enerjiyi veremez, vitamini veremez. Hayvanlarda da aynı şekilde. E, o ishal kesinlikle olmamalı. İshale karşı Spektam şurup var. Kuzu doğdu, böyle baktım mesela biz genelde doğan bütün kuzulara veriyoruz. Kuzu doğdu, bir gün sonra hemen ilk ağız sütünü içtikten sonra, ağız sütü çünkü hem çok faydalı hem de kuzu eğer hani bazı koyunlarda sütleri yağlı oluyor. iki gün, üç gün, dört gün boyunca sürekli o ağız sütü kıvamında bir süt oluyor ve bu süt bir süre sonra artık bağırsaklara zarar vermeye başlıyor. Buna karşı Spektam şurup var. Pompa şeklinde böyle sadece bir doz ağızdan veriyoruz. Kuzular on beş günlük oldu mesela bizim şu anda on beş günlük. Biz kuzuları ayıracağız arkadaşlar. Yarın inşallah. Ee, şimdi biz aslında bugün ya ayırmayı planlıyorduk. Bizim iki tane cenazemiz var. Allah rahmet eylesin, iki tane değerli büyüğümüz vefat etti. Tabii ben bu hastalıktan dolayı gidemiyorum. Onların da buradan e, mekanı cennet olsun diyelim. E, ikisi de değerli büyüklerimizdi bizim. Hayat işte böyle gel, gelip geçip gidiyor. Devam ediyor hayat bir yandan. Neyse, o yüzden bugün e, ayıramadık arkadaşlar. Yarın ayıracağız. Kuzuların yerini yapacağız. Kuzular artık yeme alıştıracağız. Kuzuları yeme alıştırırken başta biz e, meraya dayalı hayvancılık yaptığımız için bizim ilk şey yani takviye olarak sadece saman ve arpa, yonca samanı. Yonca samanın en güzel yerinden ince kıyılmış. Onu böyle güzel ıslatıp bir de arpayla, arpa ezmesiyle. Tabii arpayı ezmeden de verebilir insan. Çünkü kuzular onu hazmedebiliyor. Koyunlar, koyunlar hazmedemez yalnız kuzuların işkembesi biraz farklı e, çalışıyor. Onu kolaylıkla hazmedebilir. Ama gene de kırma yapılmış hali daha güzeldir. Hatta onu ıslatıp vermek daha iyi. E, bu meraya çıkana kadar bu şekilde bakıyoruz. E, aşılarına gelirsek arkadaşlar, ben zaten birkaç gün sonra zaten videolarımızda aşılarını hem kuzuları yaparken bir de detaylı anlatacağım. Hangi aşılar gerekiyor? İşte bakosel hap gerekiyor. Kuzulara, kuzuların hepsi yıldıf olmalı. Kuzuların hepsi e, bir önce bir düz brezo aşısı olmalı. Ardından sekiz karma aşısı olmalı. Bunların hepsi kuzuların e, şeyler yani aşıları. E, çünkü kuzu sütten yeme geçiyor, yem değişikliği oluyor. Direkt orada çelerme, brezo aşısı, sekiz karma. E, önce düzü düz karma, ardından sekiz karma gerekiyor. O bakosel hapları, işte dediğim yıldıf e, vitamin ilacı, onlar vurulacak kuzulara. Onun dışında kuzu bakımında arkadaşlar önemli olan sularının temiz olması. Su çok önemli. Su koyulan yer böyle pasmas olmayacak. Temiz bir e, şey olacak. Ondan sonra günlük, gerekirse öğünlük komple orası bir temizlenmeli, yıkanmalı yeniden. Çünkü kuzular çok çabuk enfeksiyon kapabiliyor ve kuzuların yeri olabildiğince büyük olmalı arkadaşlar. Hani gece eğer çok soğuk olursa hani pencereler kapatılabilir, başka önlemler alınabilir. Ama kesinlikle kuzuların yeri geniş olmalı. Çünkü kuzuların dışkısı süt içtikleri için çok böyle e, aşırı asitli bir dışkıları var. Ve bu dışkıya karşı kesinlikle e, yer geniş olacak ki bir de orası en azından günlük bir sefer komple bir temizlenmeli. Yeniden e, talaş yoksa bizim kullandığımız işte koyun gübresi, kuru koyun gübresi bir yıl öncekinin temizce serpilmeli. Bu şekilde arkadaşlar bakım yapıyoruz. İnşallah e, düzgün bir verim de alırız. E, şimdi e, şey yapılabilir mesela hayvancılıkta bizim model dışında e, diyelim ki kuzu şu anda doğdu. Kuzuyu bir iki ay annesiyle birlikte emdirirsin. iki ay, iki buçuk ay sonra hatta üç aylığa kadar, üç aylık oldu artık meralar tamamen açıldı. Annelerin gitmesi gerekiyor. Aslında o zaman kuzuları içeride bırakıp tamamen yemle besleyip anneleri de kısır bir hale getirip ve anneler o şekilde bir kısır, baharın yeşilliğe bir çıktı. yirmi gün geçti. Annelerin hepsi yeniden koça gelmeye başlar. Bu sefer bu da ne oluyor? Bu bizim şartlara, hem iklim şartlarına, hem coğrafi şartlarımıza, hem de koşullarımıza uymuyor. Biz bir de yazın sağım yapıyoruz. Aslında diğeri düşünüldüğünde daha e, randımanlı, daha karlı ama çok uğraştırıcı o da. Şöyle uğraştırıcı. Kuzu o zaman düzensiz doğumlar olacak. İşte bizim yerimiz sabit değil, göç yollarındayız, yaylalardayız. E, o yüzden bize o model pek uymuyor. Bize uyan model şu anda uygulamakta olduğumuz, devam ettirmekte olduğumuz modeldir.
Ve biraz da arkadaşlar size kuzuları böyle bir gösterelim. Kuzuların genel sağlığını hep beraber bir görelim ve kuzu sağlığında işte ilk on beş gün anneyle birlikte olmanın ne kadar faydalı olduğunu birçok kuzuyu size göstererek tek tek göstereceğim. Gel bakalım hocam. Şurada yaptığımız tekli bölmeler var arkadaşlar. Mesela şu koyun Hasu koyunumuz ikiz doğum yapmış. Kuzularıyla birlikte şöyle bir tekli bölmede kuzularını besliyor. Bu geçen yıl kısırdı. Bu sene ikiz doğum yapmış. Bu burada bir tanesi var. Ondan sonra bir tane de şurada ikiz var. O da tekli bölmede. Mesela kuzuların şu kuyruk yağından bahsediyordum arkadaşlar. Birkaç tane gösterip size göstereceğim diyordum. Kuzunun şöyle baktığımızda heh, bu kuyruk yağı onun gayet sağlıklı bir şekilde beslendiğini gösteriyor. Bakalım. Bir de biraz daha büyükleri var. Hani on beş gün önce doğmuş olanlar var. İşte e, yirmi gün önce doğmuş olanlar var. Bir de size onları da göstereyim. Ker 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 ker. Digi digi. Ey, gidi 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 gidi. Bunlar bir parti küçük olanlar, bir de bir parti büyük olanlar da bu tarafta. O tarafa da bir geçelim. Evet, bir parti büyük olanlar. Evet. Yanık olarak bahsettiğim işte çıplak reis. Bu kuzu körpeyken yandığında artık bir daha hiçbir şekilde gelişmez. O yüzden işte on beş gün falan çok önemli. İlk iki ay çok önemli. Şöyle mesela bu on beş gün önce falan doğmuş bir kuzu, maşallah kuyruğunu tamamen toparlamış. Bu da aynı şekilde. Şuraya geçtiğimizde şunlar da aynı şekilde. Şunlar da. Ama artık bunların yem yemesi gerekiyor. Çünkü artık büyüdüler. Birkaç tane daha böyle gösterelim. Gel bak. Gel oğlum böyle geçin. Heh. Gel bakayım şöyle. Birkaç tanesi de işte yer diğer taraf dardı diye birkaç tane yeni doğmuş e, kuzuyu da annesiyle birlikte buraya getirdik. O yüzden bir parti burada ufak da var. Ama şunlar mesela biraz büyük partiler. Şunlar.
Evet arkadaşlar, işte kuzuları biraz size böyle göstereyim. Yerlerini de kuru yaptık. Burası güney cephesi olduğu için oldukça fazla güneş alan bir yer. Bu da kuzuların sağlıklı olmasını sağlıyor. Hurry. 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 Her por berdi bir pazbi. Git arkadan arkadan. Burada burada burada. Go. Burayı burayı. Çabuk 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 çabuk. Çabuk gir içeri. Gir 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 gir. Kovala gelsin hadi. Kovala kovala kovala. Bunları kovala. Bunları bunları. Oho. Verdi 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 verdi. Verdi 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 verdi. Tamam oraya. Gel gel, bu kuzular kalsın. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet, koyunların altını biraz kuru tutmak için bu peyinden serpiyoruz. Ne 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 Rojo ne ne? İki tanesi kaçtı içeri. Bir şey olmaz.
Şimdi biraz daha koyun gübresini tekrar altına serpiyoruz. Kuru gübreyi biraz daha götürelim. Çoban! Şivan! <laughs> Geleceğin şivanı. Şimdiden elinde hiç değneği indirmiyor. Ve şu... Vay Cesur, ne yapıyorsun Cesur?
Saklambaç oynuyorum.
Vay, saklambaç mı?
Yalnız bu işte.
Ay. Hocam bu koyunu bırak bana. Ben bu şeylerin önünde durayım. Samanları. Kalsın, bir şey olmaz. Kuzu kalsın içeride. Hadi. Hadi sen o tarafı tut. Kuzuları bırakma. Kuzular, kuzular. Hırı. Hırı hiç. Hırı. Hadi kuzular sür gelsin hadi. Hadi. Kapıyı aç. Hadi sür içeri, sür sür sür. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.